iki bin yirmi beş yılı kripto için son derece zorlu geçti. Kripto piyasalarının şimdiye kadar deneyimlediği en volatil yıllardan biriydi. on dokuz milyar dolar para sadece iki günde likite oldu arkadaşlar. Bu yıl çok kötü bir yıldı kripto için. Yılın başında bu alandaki herhangi birine altının dört bin beş yüz dolar seviyelerine yaklaşacağını söyleseydiniz, Bitcoin için piyasa beklentisi büyük ihtimalle altı haneli fiyatlar olurdu. Bunun yerine yılı doksan iki bin dolar seviyelerinde zirvelerden yaklaşık yüzde yirmi aşağıda kapattık arkadaşlar. Hiç beklemediğimiz şey oldu bu iki bin yirmi beş için. Peki bu tablo bize iki bin yirmi altıya girerken nereye gönderiyor? Yani bizi nereye bırakıyor bu tablo arkadaşlar? Piyasa şu anda bir eşik noktasında bulunuyor. Diğerleri ise piyasaların yeniden parabolik bir harekete hazırlandığına inanıyor. Biz Kriptokolik olarak dört yıllık döngülerin bittiğine ve iki bin yirmi altının ikinci yarısında muhteşem bir parabolik çıkışların geleceğine kesinlikle inanıyoruz arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi altı kripto tarihinin en kritik yıllarından biri olma potansiyeline sahip arkadaşlar. iki bin yirmi beşte istediğimizi vermedi. Bazı makro, makro veriler olsun, Trump, Powell ilişkileri olsun, daha aklınıza gelemeyecek çok şeyler sayarım arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımda zaten hepsini söyleyeceğim. Bir de regülasyon tarafından netlik hız kazanırken likidite koşulları da yeniden piyasada şekilleniyor arkadaşlar. Kurumsal altyapı henüz on iki ay önce mümkün olmayan seviyelerde olgunlaşmış durumda. Ancak bu yolculuk kesinlikle arkadaşlar pürüzsüz olmayacak. iki bin yirmi altıda çok çok iki bin yirmi altı kripto için çok kazandıracak ama biraz sancılı olacak arkadaşlar. iki bin yirmi altıya giden yani zor bir başlangıç ama çok güçlü bir ikinci yarı bekliyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi altının ilk ve ikinci çeyrekleri dalgalı, volatil, sert ve kötü konumlanmış yatırımcılar için affetmeyen bir yapı. Asıl anlamlı hareketi ise üçüncü ve dördüncü çeyreklerde bekliyoruz arkadaşlar. Neden beklediğimizi de bundan sonraki videolarımda kesinlikle söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok önemli bazı makro datalar var. Bunu beklentimi, bunu niçin bekliyoruz arkadaşlar? Aslında çok basit. Konumlama her şeydir. Yılın ikinci yarısında gelecek getiriler, eğer yılın ilk yarısında pozisyonlardan silkinip atıldıysanız, para kaybettiyseniz veya çok eksideyseniz sizin için bir anlam ifade etmeyecektir arkadaşlar. Bu raporda Kriptokolik olarak iki bin yirmi altı için oluşturduğumuz çerçeveyi, bu beklentilerin nedenlerini ve piyasaya nasıl bakıyoruz, nasıl konumlanıyoruz ve nasıl en karlı pozisyonlarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Hepsini detaylı bir şekilde bir sonraki videolarımda anlatacağım arkadaşlar. Ayrıca iki bin yirmi beşi bir Yani vaka çalışması olarak değerlendiriyoruz. Yani o şekilde ele alıyoruz. Nerede doğru konumlandık, nerede hata yaptık, nerede yanlış yaptık veya nerede doğru yaptık arkadaşlar. Ve bunların düşünce sistemimizi nasıl etkilediğine dair bütün hepsini bundan sonraki gelecek videolarımda paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın, emeğe saygı, abone olmayı da unutmayın. Dubai'de artık böyle oluyor, yapacak bir şey yok. <laughs> Araba sesleri falan filan arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim.